Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir etrafı da göstermek istedik size. Böyle çok güzel bir dört yol. Adresi yazacağız zaten. Şöyle bir yerden gidiyoruz. Şu anda da hava çok güzel. Benim en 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 sevdiğim havalar.
Benim değil.
Güneşli ama serin havaları çok severim. Biraz buranın havasını Ankara'ya da benzetiyorum ya, Ankaralı olarak. Burayı havasından dolayı da çok seviyoruz. Zaten şehrin adı Buenos Aires, yani güzel havalar demek.
Güzel havalar.
Şimdi neyse, La Turquesa burası bizim dönercimiz. Arkadaşlarımız, gerçekten sevdiğimiz arkadaşlarımızın açtığı bir yer. Şimdi şuraya tabelası yapılacak. La Turquesa diye, adı başka bir şeydi galiba. Ee, Cansu.
Evet, e, Ermeniymiş sahibi. Şimdi artık bizimkiler.
Şöyle fiyatlara bakalım. İşte ne diyor? iki bin yani dört dolar. Büyüğü dört buçuk dolar falan. Falafel var. Falafel grande.
dört dolar bunlar.
Yine dört dolar. Choripan sosisli bin iki yüz.
Sosis sucuk gibi buranın bin iki yüz. iki dolardan biraz fazla.
Ee, evet.
Hamburgesa iki buçuk dolar hamburgesa. Hamburger. Sandviç iki buçuk dolar. Papa fritas da iki dolar.
Patates kızartması da iki dolar. Ve Mahir abinin...
Şöyle diyeyim, hamburger üç dolar gibi duruyor ama hani bu A yüz birde en dandik hamburgerlerden satıyormuş daha önce. Ben el böyle yüz elli iki yüz gram
Ha.
Ha, sen yapıyorsun.
yapıyorum. Ben yapıyorum özel hamburger öyle.
İstanbul'un en ünlü... Ay tükürdüm ya.
<laughs> Senin kaşına ne oldu?
İstanbul'un... Ya belli oluyor mu çok?
Aa!
İstanbul'un en ünlü dönercisi La Turquesa'dayız sevgili dostlar.
İstanbul'un mu?
Tam, ay pardon, Buenos Aires'in.
<laughs>
İstanbul'da bile böyle güzel döner yiyemezsiniz arkadaşlar. La Turquesa şavarma diye geçiyor burada.
Evet, şu anda sevgili Mahir abi ve ortaklarının açmış olduğu La Turquesa dönercisindeyiz ve bize döneri hazırladı. Şimdi tadına bakacağız. Hem de süreçlerini konuşuruz. Şöyle bir şey hazırlamışlar. Böyle bir oturma yerleri var. Aslında bir Ermeniymiş sahibi daha önce. Ama şimdi Mahir abiler gelince el değiştirdi. Buradaki şey de değişecek yakında. Şavarma mavarma kalkacak yani. Evet.
Bu arada merhabalar.
Dönerlerimiz.
Bu arada sen e, videoya başlarken ben bu arada hazırladım.
Ya evet, çok teşekkürler. Dur, bunu aldım götürüyorum. Götürdüm. Sizlere de merhaba.
Arkadaşlar Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Türkiye'den misafir demiyorum artık, onlar da buraya yerleşmeye geldiler.
Aynen. Komşu, komşu.
Şimdi şunların bir tadına bakalım.
Mahir abi ne içeceğiz?
Ne içeceğiz?
Kola, Fanta ne istiyorsan.
Kola.
Kola içerim ben. Bir tane kolayı biz ikimiz
Bak, bir tane
Fanta
içeriz.
kola biz ikimiz içeceğiz.
diyorum ya. İki kola.
Bir kola bir.
Bir kola.
Abi bu küçük dediğim bu mu Mahir abi?
Bir de bardak vereyim ben neyse.
Mahir abi sen buna mı küçük dedin?
Küçük bu.
Eyvahlar olsun.
Yalnız biz e, e, Buenos Aires'te lavaşla, yani Türk usulü lavaşla yapan tek biziz herhalde. Öbürlerini biliyorsun yuvarlak taco
Ha.
Peki lavaşı sen mi yapıyorsun?
ekmeğiyle yapıyorlar. Yok, burada bir bu işi yapan e, Ermeni kökenli biliyorsun. Bize yemek kültürleri çok benziyor.
Aha, aha.
Öyle birini buldum ben.
Hı hı.
Oradan alıyoruz işte. İki katı pahalı ama önemli. Müşteriler müşteriler için daha iyi o.
Daha da güzel.
Tamam.
Daha lezzetli oluyor.
Tadına bakalım hadi.
Biz bir tadına bakalım. Bir de Mahir abi sen de işin var mı şu anda?
Yok şu an yok, şu an yok.
İşin yoksa sen de gelsene.
Hmm. Bu yoğurt sosu mu koydun Mahir abi?
Evet ama öyle çok aşırı koymuyoruz. Hani şey olsun diye, ee, o kendi tadını da kaçırmasın diye.
Çok güzel, çok güzel.
Mix yaptım. Bunun içinde hem tavuk hem et döneri var.
Benim evin orada bir tane şavarmacım vardı. Onu tabii ki satıyoruz artık. Artık buradayız. Turquesa.
Hmm. Yok, çok güzel.
Çok güzel.
Hmm.
Bir tık da soğudu siz beklerken. <laughs> Sizi beklerken bir tık soğudu aynen.
Ya. Ee, Alper galiba yaptı. Alper sevgisini koymuş ama Mahir abi döneri sen mi yaptın?
Döner tabii ben yaptım.
Tabii.
Diğer ortak kardeşlerim abi sende bilgi var, ee, biz de sana destek oluruz falan diye böyle üç kişi o, o, e, Voltran'ı oluşturduk.
Aynen. Aynen.
Böyle bir şey hazırladık.
Mükemmel abi.
Peki ne kadar sürede gerçekleşti her şey?
Çok zor ya, çok zor. Ee, yani biz şöyle diyeyim, iki üç ay öncesinde dükkan başlamaya, e, aramaya başladık e, diğer kardeşimle beraber.
Hı hı.
Alper daha yeni geldi zaten.
Biliyorum.
Sana şu sandalyeyi vereceğim de aynı seviyede olalım.
Ya olur, ben niyeyse böyle bar sandalyesinde oturuyorum.
Barları seversin Mahir abi.
Aynen aynen. Gençlikte severdim. Şimdi artık çok şeyim yok.
Beni görmektense Mahir abi ve Cansu'yu görmenizi tercih ederim.
Ya işte birkaç ay öncesinde başladık da yani burada ev, yani dükkan kiralama falan biliyorsun, bürokrasi, prosedür Allah'ım ya bir yer bir yer benden bir milyon maaşlı iki tane garantör istedi.
Hı hı. Çok fena.
Dedim ya Cumhurbaşkanı herhalde istiyorsunuz.
Oha.
Ben tanımıyorum e, şu anki Fernandez bilir nedir adı, adını da lanet gitsin adı. Böyle bir zor bir süreçti. En sonunda burada ben daha önce çalışıyordum. Buranın sahibi Ermeni kökenli bir arkadaş ama iyi bir arkadaş böyle hani bize kültürü bize benziyor böyle, sadece dinimiz farklı öyle diyeyim sana.
Hı hı. Hı hı hı.
Satmayı düşündüğünü söylemişti bana. Bende de numarası vardı. İşte pazarlıkla falan filan e, bana da biraz daha uygun fiyata burayı sattı.
Mükemmel abi.
Nasıl sattı? Kira değil mi?
Direkt e, biz kira kontratını biz aldık, dükkanı böyle komple aldık.
Hava parası falan diye şeyler var mı burada?
Yok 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 yok. O, hava parası yok.
Direkt devretti burayı size yani.
Direkt bana devretti.
Kirasını sen şimdi ev sahibinin kirasını ödüyor.
Şimdi ben ev sahibiyle anlaştım. Yeni kontrat yaptım. Ee, ama hanımın üzerine yaptım. Ben çünkü dedim hanım tamam İspanyolcam iyi ama o biliyorsun o detaylı
Tabii canım.
Aha.
şeylerde falan hanım daha iyi şey olur dedim.
Hı.
Ki iyi ki de öyle yaptım.
Ha, Marcela'nın üzerine yaptın.
Tabii Marcela'nın üzerine.
Müthiş abi.
Çocuklar için de sıkıntı yok. Zaten üç kişiyiz burada. Ya dedim hani Doğancan'a ya orada burada çalışıp yüz bin biliyorsun. yüz bin,
Abi ya.
Evet.
yüz bin peso maaş veriyor.
Hı.
iki yüz dolar değil mi?
Komik bir. Yani iki yüz dolar, üç yüz dolar maaş.
beş yüz olmuş bu arada. bir dolar beş yüz peso
beş yüz peso.
Hı hı.
olmuş.
Ya.
Öyle bir araç içine girip buraya da tabii hani burayı devralmamıza rağmen düşün yirmi günde zor geçebildik.
Değil mi?
Tabii canım yani yok ona ayarla, yok buna ayarla, yok habilitasyonuydu, yok kira, kira kontratı en zoru.
Doğru. Ya.
İki tane garantör buldum. Biri kaynanam, birisi de kaynamın ka, kaynanamın kız kardeşi.
Allah. Hadi ya.
Hmm.
Son dakikada böyle vazgeçer gibi oldu falan filan öyle şeyler yaşadık.
Hadi ya.
Ama neyse.
Aman abi hayırlısı olsun, çok güzel olmuş. Ne kadar oldu abi? yirmi gün.
Ee, daha bir hafta oldu.
Bir hafta oldu.
Hiç müşteri geldi mi?
Bugün bir hafta oldu.
E, tabii canım.
Nasıl ya?
Ha, ne bileyim böyle reklam falan yapılmadı ya.
Hiç.
Oğlum hayır, burası zaten açık işliyordu.
Şöyle diyeyim, ben hani dillendirmiştim.
Hmm.
Birkaç tane tanıdık vardı. Ben kendi kanalımda paylaşmadığım halde <laughs> bayağı bir beş on kişi geldi. Sizin tanıştığınız o arkadaşlar da.
Hı hı.
Onlar da aslında danışmanlık için bana başvurdular.
Hı hı.
Araba almayla ilgili.
Hı hı.
Onlara yardımcı oldum. Hallettiler o işlerini de. Tabii tabii.
Aldılar mı?
Yani şimdi ya ben de İngilizcem var diyor ama anlamıyorum diyor.
Hı, süper.
En sonunda La Plata'ya kadar gittim geldim falan filan.
Hı hı.
Ama halloldu. Onlar da arabalarını aldılar. Yani mutluyuz.
Peki e, sen Doğancan, çalışacak mı Doğancan burada?
Ve Alper. Tabii canım çalışıyor.
Çalışıyorlar tabii canım.
Bu vatandaş boşuna satmıyormuş burayı, onu anladım.
Hmm.
Müşteriyi kaybediyormuş ama
Ama siz işte değişikliği insanlara bir şekilde fark ettirip tekrar kazanacak.
bir hafta içinde böyle iki üç defa geri dönen oldu. Aa bak marinasyonu farklı, biraz daha farklı, şu var bu var falan deyip böyle.
Ha, süper. Hı hı, hı hı.
Peki fiyatlarda değişiklik yaptınız mı onların sattığında?
Aynı fiyat, yok yok aynı aynı.
Ne kadar satıyorsunuz mesela?
Ya bir, bir, bir döner şöyle iki bin peso işte.
Yani dört dolar.
dört dolar.
dört dolar.
İyi, çok iyi.
Türkiye'de ne kadar hiçbir fikrim yok.
Yani.
Döner ikinci defa yiyorum Arjantin'de.
Yorumlara yazsınlar döner ne kadar.
Bence iyi. Yani iki bin peso çok iyi. Kocaman döner çünkü. İçinde et, tavuk, her şey var.
Çok güzel.
E sade et de yapabilirdim ama hani benim favorim tavuk çünkü buranın tavuğunu biliyorsun.
Ha, aynen çok güzel olmuş aynen. Ben ilk defa yiyorum abi tavuk et karışık.
Türkiye'de ben tavuk sevmezdim. Buradaki tavuğu görünce
Ha, tabii.
Hı hı. Çok güzel.
e, bilmiyorum siz denediniz mi? Abi yani <laughs> biz tavuk yemiyormuşuz orada yani.
Tabii abi. Hı.
Evet evet. Peki toplamda ne kadar süre içinde başladınız, buldunuz, tuttunuz, bilmem ne yaptınız ve bitti?
Ya şöyle hani o kiralık yer ararken onu saymıyorum. Burayı ilk konuştuğum andan böyle hani o şuydu buydu falan derken bir yirmi yirmi beş gün diyeyim ben size.
Aha. yirmi beş gün sürdü.
yirmi beş günde final yaptık, dükkanı açtık.
Tabii ama şunu...
Ama uzun bir süredir arıyorlar dükkanı, araştırıyorlar. O süreçler dışında burayla anlaşıp ha deyip yirmi beş gün.
Evet.
Aynen burayla anlaşıp hadi yirmi beş günde.
Evet.
Şunu da söylemek lazım. Şimdi Mahir abi buralı bir hanımefendiyle evli olduğu için onun avantajı e, o garantörleri hızlıca bulabilmesi.
<laughs> İnan o
Dışarıdan gelecek.
Tabii.
bile zor buldu.
O bile zor.
Değil mi?
O hani belki siz biliyor musunuz bilmiyorum. Burada eğer bir kişi garanti olduysa ikinci defa maaşı eğer düşükse ikinci defa garanti olamıyor. Hani kefil olamıyor.
Hmm.
Ha.
Ondan haberiniz yok. Belki siz bilmiyorsunuzdur onu.
Evet evet Emine söyledi bunu bana. Evet öyle. Ha, o yüzden bulmakta zor.
Çünkü maaşın eğer bir problem yaşandığında maaşının dörtte birini ancak kesebiliyorlar ya, onun için sen diyor bir de sistemde görünüyormuş yani bu.
Ha. Oo.
Hmm.
Çok ilginç. Ya ben de sizle beraber ben de öğreniyorum yeni yeni. Bunu da yeni öğrendim daha.
Abi harika aynen.
Onun faydası büyük yani. Yine de seni tanıdıklarına.
Aynen. Umarım sizin de ben videonuzu izledim. Hayalimiz var diyorsunuz böyle bir hani Türk restoranı.
Var ya abi aynen aynen var inşallah.
Abi olsun da biz de oraya gelelim. Sen, seni anladım.
İnşallah.
Sen böyle hani böyle meyhane tarzı şey de olabilir.
Evet evet evet.
Hani mezeler olsun, şu olsun,
Hı.
Eski bizim Türkiye'deki bu böyle yakın birbirine sıcak böyle hani yağ kokan falan böyle canlı müziğin olduğu, canlı müziğin olduğu bir yer hayal ediyorum.
rakısı olsun. Aynen. Yap abi ilk müşterim benim. Aynen. Yap abi ilk müşterim ben olurum ya.
İnşallah.
İnşallah buradayız daha bakalım ya.
Evet şimdi
Ay Mahir Baba ellerine sağlık be.
Afiyet olsun kardeşim.
lavaşımızı bitirdik de diyor ki Mahir abi eleştirilerinizi söyleyin. Dedim çok güzeldi. Benim bir eleştirim yok. Ben sadece hani tek lavaş desem tek lavaşlı yapar mıydınız sordum.
Tek lavaş değil miydi bu ya?
Yapardım, yapardım. Çünkü şu formda onu iki, yani yarım ay gibi bölüp İnce bir şekilde yapabilirdim onu.
Tek lavaş değil miydi bu zaten?
Ha. Ya bu büyük bir lavaş muhtemelen.
Bu tek lavaş ama böyle iki, ikiye katlayıp öyle sarıyoruz onu.
Ha, ikiye katlayıp yapıyorum. Ha.
Ee, işte ben çok fazla ekmek falan sevmem.
Aa, gösterebilirim istiyorsanız örnek olarak kamerada.
Hadi.
Dur hemen getireyim.
Tamam hadi.
Dur.
E sen mi getireceksin?
Hemen getireyim ben şöyle.
Yani burada işletme açmak isteyen insanlara da senin söyleyeceklerin vardır mutlaka Mahir abi.
Şöyle.
Oo, bayağı güzelmiş.
Şu şekilde bak. Bunu böyle ikiye yarıda yapabilirdim yani.
Abi çok iyiymiş ya bu. Ha, kendisi de kalın bunun zaten.
Bunu kendisi ya çok ince değil ya.
O yüzden
Bizdeki yufka gibi olsaydı e,
Ha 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 ha, aynen anladım.
o zaman ha, ikiye sarıp şöyle yapıyorsun.
ikiye Aynen bu, ha, bu şekilde öylesi.
Sen aslında bak abi ne yap biliyor musun? Tek yap, insanların karnını doyurma. Acıksın başka bir şey de yesinler.
Ekmek et oranı iyiydi böyle ikiye katlanmış halde.
Aynen aynen.
Ama
Yoksa öbürü çok etli olur, şey olur.
Ya sen fazla ekmekli sevmiyorsun ya,
Evet evet.
ha bilmiyorum.
ondandır belki.
Ya böyle bence kadınlara tek lavaş yap.
Olabilir bak.
Bayanlara tek lavaş, erkeklere çift lavaş.
Ama doymasınlar da bir şey daha istesinler. Böyle bak mesela doydum, Ali yiyemedi, yarısı kaldı.
Ben...
Bu değil.
Şimdi abi ben sana ne soracağım biliyor musun? Bir- Birçok insan mesaj atmıştı. İşte işletme açmakla, burada yer tutmak, işte depozito veriyor musun, nasıl oluyor falan filan. Bunları böyle hani tavsiyelerinle ve dikkat edin dediğin şeylerle de söyleyeceğin şeyler varsa söyleyebilir misin?
Ya tabii şimdi şöyle bir şey diyeyim. Hani burada bir kere gelip ben iş açayım falan filan öyle basit değil. Onu bilsinler başta.
Hı hı.
Ben kendi videolarımda da söylüyorum. Siz de söylüyorsunuz. Son canlı yayınınızı ben
Evet.
Hı hı.
izledim bu arada. Akşam vaktim oldu dedim. Baktım aa kardeşlerim canlı yayın yapmış.
Eyvallah.
Güzel de bir canlı yayın olmuş.
Cansın abi.
Orada doğruyu söylediniz. Hemen çıkın çıkın gelin yok abi. Hani burada
Yok.
Hı hı.
ben bazı kanallar var böyle isim vermeye gerek yok. Çıkın gelin, pastacı gel, şu gel, lahmacuncu gel, tamirci gel.
Yok abi.
Yok öyle bir dünya yok. Bir kere bir elinde prekaryan var. Geçici bir ikametin olacak.
Evet.
Prekaryan ya da temporaryan olacak.
Ki onu almak da çok kolay, kolay ama kolay da değil
Değil.
Kolay ama o o o şeyi o durum o durumda olman lazım.
yani. Yani bir, bir şey
Mesela emek.
Biz alamadık işte hala.
işte bir şey sunuyor olman lazım onun için. Yani öğrenci misin kardeşim, burada işletme mi açacaksın, ne yapacaksın yani onu onu bir şekilde göstermen lazım yani. O çok kolay değil, biz biz henüz almadık yani.
Ya mesela sizin siz mesela şu an sizin emekliliğiniz yok yaş olarak da şeydi.
Yok.
Mesela sizin bir yerde blanco dedikleri böyle hani sosyal şeyle laborasyon diyorlar ona.
Hı hı.
Onu çalıştığın zaman o zaman bir de yanlış biliyorlar, iki yılda alınıyor biliyorlar. Yalnız o Latin Amerika'nın bazı ülkeleri için geçerli.
Ha.
Türkler için üç yıl çalışmış olman gerekiyor.
Ha, burada üç yıl çalıştıktan sonra mı hı,
Ha.
Aynen öyle.
vatandaşlık hikayesinden bahsediyorsun?
Tabii. Bak bu da çok çoğu kişi bunu yanlış biliyor.
Hı hı.
İki yılda iki yılda yok.
Ama iki yıl şey, evlilikten sonra iki yıl sonra.
Evlilik evlilik zaten o kesin.
En hızlısı evlilik yani.
Ha.
En hızlısı çocuk.
Ha, çocuk doğru.
<laughs> Ben şu ana kadar almış olmam lazımdı benim, biliyorsun az buçuk.
Sen şu an evlisin. Senin
Sorunlar oldu.
ama iki sene daha bitti mi senin?
Yok ben bir e, süreci böyle ben böyle bir belgeyi geç getirdim. O arada bir şeyler oldu. Zaman sınırı varmış. Bir yıl dolunca ben de biraz tembellik yaptım.
Ha.
Hocam biraz tembellik de var.
Aynen.
Benim suçum yani. Hanıma da dedim onu.
Aynen.
Apostil falan yaptırma durumu vardı.
Aynen doğru. Ha, sen onları geciktirdin.
O arada da pasaportun şeyini falan istediler benden. Onu da onu da yani buranın şeyi bürokrasi öyle yavaş ki. Abi baştan söylesene.
Doğru.
Türkiye'deki yaptığım apostili, çeviriyi kabul etmediler. Ne olunca tekrardan baştan
Ha.
Burada, burada yapman
başladım ben.
Tamam. Ha. Sen bir sene
lazım diyor.
Bir sene kaybettim.
kaybetmiş oldun öyle
Normalde şimdi bildiğin kimlik kartım olacakken şimdi yine şeyim var, prekaryam var.
Olacaktı. Kağıtla gezeceksin.
Ama o da her şeyi yapıyorum yani.
<laughs> Tabii aynısının sadece şeyi yok yani.
Sıkıntı, sıkıntı değil yani.
Peki abi buraya ne kadar mal ettin Toplamda her şeyle. Ama burası hazır bir yerdi zaten. Masa, sandalye, buradaki fırın mırın.
Söyleyeyim mi rakamı kaç aldığımızı söyleyeyim mi?
Lütfen söyle.
<laughs> Ya burası kırk elli metrekare bir yer.
Söyle. Söyle.
Biz beraber arkadaşlarla beraber on beş bine aldık ama tabii kirayla şunla bununla beraber on yedi bin dolara mal oldu.
on yedi bin dolara her şeyiyle içeri girdiniz ve çalışmaya başladınız.
Aynen öyle. Çünkü hani on altı bin dolar kira, on altı buçuk bakayım. Ha bir de malzeme falan da aldık. Adam hani eti meti bırakmadı bize. <laughs> Mecburen bir şeyler alacaksın, içecek alacaksın.
Hı hı hı.
Bir de sıfırdan aldığı zaman bunları yüklü alıyorsun. on yedi bin dolar diyelim şimdilik.
Peki bir şey soracağım. Ben buradaki böyle dükkanların kiralarının çok pahalı olmadığını biliyorum. Kira olarak ne kadar ödeyeceksiniz?
Kira olarak şu an e, üç yüz elli dolar ödüyoruz.
Çok iyi.
yüz yetmiş beş bin peso.
Çok iyi. Ev kirası daha pahalı ki.
O konuda çok şanslılar, evet.
Çok ama bu sizin düşeş olarak bulduğunuz bir şey mi yoksa dükkan kiraları ortalama böyle mi?
Ya bu tarz dükkanlar o civardadır. Ama tabii şimdi mesela Obelisk'in kalbinde bir yer tutarsan orada sekiz yüz bin istediler.
Hı hı.
Ben öyle bir yerde araştırdım. İşte o bir milyon maaş bin altı yüz bin yedi yüz dolar falan yapıyor herhalde galiba.
Ha, sekiz yüz bin ne oluyor? Ha, ha.
Aynen bin altı yüz dolar yapıyor. Ama bir şey de değil bence orada.
Evet, evet.
O hani demiştim ya bir milyon pezoluk iki maaşlı istedi, işte orasıydı.
Hı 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 hı.
Hatta ev isteyenler var. E, kefil olacakların evi olsunlar diyenler var.
Ha, tabii.
Yani şöyle diyeyim, tamam tuttunuz, önce bir ev kirasıyla, kiracıyla ya da eğer emlakçıyla onunla anlaşıyorsun, kontrat yapıyorsun. Bakın bu kontrat basit gibi görünebilir ama devlet gözetimi altında bu.
Hı hı. Hı.
Yani resmi şeylerde görünüyor bu, işte kefil istiyorlar falan filan. Sonra abilitasyonu var, sonra A F I P'i var, bilmem neyi var.
Peki şey var mı? Sağlık Bakanlığı'ndan falan gelip kontrol etme gibi.
Tabii mesela benim alimentos de manipülasyon kartım var, hijyen kartım var. Burada sınava girdim, aldım onu.
Hı hı. Ha, bir sınava girmen gerekiyor değil mi? Böyle bir yeri açıp.
Tabii canım, mutfakta yoksa bir şey pişiremezsin yani.
Ee, peki şey İspanyolcanın olması lazım onun için mi?
Ya İspanyolcanın olması lazım.
Ha ya buradan birine de yaptırabilirsin bunu.
Yani benim dilimle ben onu yapabildim. Basitti ama yeni gelen birisi, dili zayıf olan birisi onu alamaz yani.
Ama bir başkasına da aldırıp burada onu çalışıyormuş gibi gösterebilir.
Alabilir.
Bunlar yapılabilir şeyler değil mi?
Aynen öyle, aynen.
Evet.
Ya şöyle bir şey diyeyim. E, onu da internet üzerinden sınava, hani o arkadaş girmez ben girerim.
Hı hı.
Onun adına ben de alabilirim yani.
Çünkü biz Türk'üz, böyle şeyler yapabiliriz.
Normalde parasız ama onu internetten sınava girebilmen için de para ödemen gerekiyor. Onu da öder canım, bir şey değil yani. Ne kaç, yirmi, yirmi beş, otuz dolar falan bir şey yani. Öyle. Ben de hanım bana yardım etti.
Vay.
Bazılarını anladım, anlamadığım yerde hanıma sordum ben dedim.
Hı.
Bu online bir sınav aynı.
Online bir sınav mı bu? Evden mi yapıyorsun? Ha, süper, çok iyi.
Ama önce ders veriyor sana, onları çalışıyorsun.
Hı hı.
Hazırım dediğinde e, bir yirmi dakikalık süren var.
Hı hı.
üç, üç sınavdan geçiyorsun. İlk yirmi dakika, ikinci yirmi dakika. Yok yirmi dakika değil ya, on beş dakika. on beş, on beş, on beş.
Hı hı.
Bir belli başlı sorular var. Onlara hemen cevaplıyorsun işte. Bitti. Ondan sonra aldım.
Vallahi hayırlı uğurlu olsun. Umarım size şans getirir. Güzel güzel paralarınızı kazanırsınız. Sen de artık başka dükkanlara emek değil de kendi dükkanına verdiğin emekle büyürsün.
İnşallah. Tabii canım ya, hani şöyle diyeyim, biz burada aslında hani sadece benim değil, burada kardeşlerim de var.
Evet, evet.
O, onlar kameraya gözükmek istemiyorlar. Makyajları falan e, <laughs> hazır değil.
Evet. <laughs> Makyajları yok.
<laughs> Neyse onlar da ileride benim videoda da görünür. Zaten ortak tanıdıklarımız Doğancan zaten sizin de arkadaşınız.
Hı hı.
Böyle bir şeye karar verdik. Şimdilik iyi gidiyor, fena değil. Hani böyle tam, tam beklediğimiz gibi değil. Hani yeni aldık burayı.
Tabii yeni, çok yeni.
Zamanla işte takipçiler de buraya turist olarak gelen De gelsinler.
Valla çok fazla çok fazla insan geliyor. İşte şimdi Banular gelmiş, Rekolete'de kalanlar var, Belgrano'da kalan var.
Aynen.
Bir sürü kişi var şu anda hani mesaj atan.
İşte onların desteğini bekliyoruz. Onlar gelsinler, burada yesinler.
Aynen öyle. E şu anda Buenos Aires'te olan Türkler, sizleri bekliyoruz buraya. Şimdi adresini de yazarız aşağı hatta. Ha, söyleyelim, Tucuman. Neresi oluyor burası? Tucuman.
Burası e, Kapitan General Ramon Freire mil quinientos treinta y nueve. Yani bin beş yüz otuz, bin beş yüz otuzda ben onu yazarım e, sana, sen onu editte koyarsın artık kardeşim.
Tamam, videoyu koyarken isteyeceğim. Tamam. Tamam, olur, olur koyarım.
Burası Belgrano'ya yakın, biliyorsun sen, Belgrano'ya çok uzak değil.
Hı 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 hı. Aynen.
Öyle.
Burada peki döner dışında başka neler yapıyorsun abi, onu da söyleyelim.
Vallahi şöyle diyeyim, tavuk sandviç yapıyoruz, falafel yapıyoruz. Ee, ya şimdilik hamburger falan da var. Patates kızartması falan. Yalnız menüyü sonradan geliştireceğiz. Çünkü burayı önce bir sisteme oturtturalım.
Var olan şeyleri devam ettireceksiniz şu anda.
Tabii tabii, iyi kötü az bir müşterisi var. Zaten kaybetmiş çoğunu. Onlar da kaybetmemek adına.
Hı hı.
E işte sandviç yapıyoruz. E, çoripanı biliyorsun zaten.
Evet, sosis.
Buranın sucuğu. Sucuk ekmeği gibi bir şey.
E, sosis.
Döner var. Şimdilik zaten genelde döner satılıyor. Ama sonradan ben menüye tantuni koyacağım.
Hı.
Ee, tavuk kanat yapacağım. Ama onu ayrı bir şey.
Onu sen çok iyi yapıyorsun ama.
O, o, o senin yediğin bir şey değildi. Asıl olanını sen ye, yiyemedin. De, onu deneyemedin kardeşim sen onu. Onu sadece dene.
Asıl daha ne yapıyorsun?
Onun dışında o ayrı bir, bir reçetesi var bende. Basit bir şey ama o kadar lezzetli oluyor ki onu dükkana da yapabiliriz gibime geliyor.
Hmm.
Hem buradaki buradaki insanlar kanatı fazla bilmiyorlar.
Evet evet onu.
Bizde biliyorsun kanat pahalı, burada kanat ucuz.
Yani kanatı çöpe atıyorlar burada. Çok ilgilenmiyorlar ama nasıl yapıldığını bilmiyorlar bence, onunla alakalı.
İşte böyle böyle birkaç böyle işte börek börek yapacağım fırın alırsam. Türk iş böyle pizza falan gibi düşünüyorum.
Hmm.
Ama tabi bunlar zamanla zamanla.
Abi evet, geliştirilebilir. Hı hı.
Mesela fırın yok, ocağı yok adamın. Döner makineleri hep fritöz bağlı gaza. Öbürleri, öbürleri yok. İşte onları şey yapacağız zamanla, şey yaptıkça seçenekleri çoğaltacağız yani böyle.
Evet, hepsi, hepsi olur, hepsi zamanla olur. Ben çok çok sevindim senin artık yani Doğancan ve e, arkadaşımızla birlikte.
Eyvallah kardeşim. Ayağınıza sağlık bu arada sizin için de. İnşallah uğurlu gelirsin. Bak Ufuk kardeşimle e, e, Banu, Banu zaten benim hanımın aşkı.
İnşallah. E, Banu.
Bir seni seviyor, bir onu seviyor.
Evet. <laughs>
Bir, ba bir seni çok sevdi Türklerden, bir de Banu'yu çok sevdi ya.
Gerçekten biz onu çok seviyoruz ama Marcela çok tatlı.
Yani böyle kamerada göründüğüyle diyor, gerçeği diyor hiç sahte değiller diyor.
Hı hı.
Bazıları var diyor sahte diyor, böyle eleştiriyor.
<laughs>
Dedikoduyu ona öğrettim, dedikodu yapıyor.
Vallahi hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Şimdi hepiniz adına Mahir abiye sarılıyorum.
Eyvallah kardeşim benim.
Ve hayırlı uğurlu olsun diyorum. Alkışlıyorum onu. Çok para kazansın inşallah burası.
İnşallah teşekkür ederim.
Açılışı yaptık.
Bek bekleriz efendim. Aile salonumuz da var.
Bekleriz efendim.
<laughs>
Buraya bekleriz. Hemen gösteriyorum. Bir masa, iki masa. Burada böyle bir yer var.
Burası bar bölümü.
Bar bölümü. O dışarıda oturabilirsiniz isterseniz.
İçeride oturabilirsiniz isterseniz.
Ondan sonra içeride oturabilirsiniz. O zaman hoşça kalın diyelim bakalım.
Tamam.
Hadi.
Kendinize iyi bakın. Buenos Aires'e uğrarsanız Arjantin'in en iyi dönercisine gelmeyi unutmuyoruz değil mi abi?
Adresi ben söyleyeceğim, sen yazarsın.
Kes.
Arkadaşlar tabelayı göstermedim, çektirmedim çünkü daha hazırlamadık. Daha yeni geçtik ya. Orayı bir hazırlayalım ondan sonra inşallah.
Hazırlayalım, yine yine şey yaparız.
Çekeceğiz. Geliriz biz zaten. Burası hani bir arkadaşlarımızın dükkanı, bizim dükkanımız.
Evet, çok sevindim valla.
Her zaman gelir gideriz.
Ben kendi dükkanım gibi şu anda kendime dükkan açmışım kadar sevindim yani.
Aynen. Evet.
Ben bizim dönerciye gidiyorum ya falan deyip buraya geleceğim.
Bizim de. <laughs>
<laughs> Bu arada bize abone olmayı, abone değilseniz eğer ve beğeni Arkadaşlarınızla bu kanalı paylaşmayı unutmayın.
Herkes bir arkadaşına söylese yarın bu kanal elli bin olur.
Evet.
Bak ilk hedefimiz elli bin. Haydi.
İlk hedefimiz elli bin. Elden ele elli bin yapıyoruz.
İleri.
Bu arada Mahir abinin de kanalı var. Onu biliyorsunuz zaten.
Yani yine ekleriz onu.
Bilmeyenler için tekrar söyleyelim.
Turko'yu Argentina.
Tamam.
Turco y Argentina. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye. Ciao ciao.